Merhaba sevgili yarışseverler. üç Haziran Perşembe bu haftanın son videosunda Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Malumunuz elimden geldiğince her zamanki gibi yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ankara'da sekiz koşulu bir program var. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz. İnşallah şansın yanımızda olduğu, atların doğru koştuğu, jokeylerin hatasız bindiği bir yarış günü bizlerle olur. Benim sizlere verdiğim isimler kafayı, burnu fotonun önünde birincilik için sokarlar sevgili dostlar. Bizler de hep birlikte mutlu oluruz. Dün bildiğiniz üzere İstanbul'da yarış heyecanı vardı. Yedili plase oynayanlar için Temuran demiştik. Master of Puppets bir kez daha kazandı sevgili dostlar. İkinci ayakta Tagor sizlere önerdim. Fotoyu açtığınızda Tagor içeridedir ama hep söylüyorum, küçük nüanslar çok önemlidir. Bakın geçtiğimiz hafta YouTube çektiğimde sizlere oğlum Fatih demiştim. Altıncı kalmıştı. Bugün geldi, Tagor'u geçme başarısı gösterdi. İkinci ayakta mister Görkem dedik, kazandı. Üçüncü ayakta Regadlex bir numara kazanma başarısı gösterdi. Yine düşündüğüm yarışı koşunca Saadettin abi kazanan oldu. Yamanlar Bey'i Ritim Divine çok kötü koşunca kazanma başarısı gösterdi. Özcan Yıldırım da tercihinde ne kadar haklı olduğunu bir kez daha gösterdi. Sekizinci koşuda Karga Sekmez kazandı Nevzat Avcı ile. Sena Can yavrusu Afacan'ın kardeşi Nevzat Avcı ile kazandı. Son koşuda da Ayvana Liv kazandı ki bizim can çıkaran ısrarla iç pisti tercihlediğinin belki de cezasını çekti. Muhtemelen diğer yarış dışarıdan gelirse kazanan olabilir can çıkaran. Neden ısrarla içeri giriyor? Tabii ki bilmiyorum. Orada da fotoyu açtığınızda can çıkaranın fotosunu göreceksiniz sevgili dostlar. Hep ne diyorum? At yarışı çok küçük nüansların e, yarışı etkilediği bir olay sevgili dostlar. Yani hep ne diyoruz? Atletizm gibi olsaydı her şey daha farklı olur. Ama hep en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bugün ben kendi şablonumu Ritim Divine'e getirdim ama dostlarım özellikle mister Görkem, Regadlex teklerini kullananlar Beşli Ganyan'ın yanı sıra çeşitli oyunları kazandılar. Çifteler, ikililer, doğru kurgular her zaman oyunu getiriyor ama bir tane şablon yazmak zorundayız. Bazen yanlışı tercih ediyoruz. E, kendi kuponlarımda da Ritim Divine'ı tek attık. Ya bunun gibi örnekler değişmeyecek. Yarın belki yine bir hata yapacağız. Ama benim hata yaptığım yerde sağ olsun dostlarım onları doğru tercihleyip kazanıyorlar. E benim de yaptığım işin kıymeti onlar kazandıkça ortaya çıkıyor değerli dostlar. Bakalım bugün Ankara yarışlarında kimler karşımıza çıkacağız? Malumunuz Haziran ayındayız. Kısrak koşusu, Sait Akson, ileride Gazi koşusu, Zübeyde Hanım, Ali Rıza Bey gibi özel koşular Haziran ayında sizleri bekliyor.
Ben haftada üç veya dört gün sizlerin karşısına çıkmaya çalışıyorum. Diğer günlerde tüm oyunları, Doğu illeri hariç şanslı olabilecek isimleri, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını duymak isterseniz, her gün Hasan Dolmaz'la yarış heyecanını yaşamak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Hala yeni izlerin oldu, yeni izleyenlerin olduğunu görüyorum, duyuyorum, mesaj atıyorlar. Bildiğiniz üzere ben eski Türkiye Jokey Kulübü yarış spikeri, geçmişte hem Radyo Spor'da hem de çeşitli internet sitelerinde sizlere başarıyla e, yorumculuğumu yaptım. Sizlere yarış gidişatlarını anlattım. Anlatmaya da devam ediyorum. Küçük oynayan dostlarımın için zaten her zaman hiç şüphe olmadan ilk atlarımı burada sizlerle paylaşıyorum. Bir güne bir gün buradaki atını başka gün e, bize WhatsApp grubunda ikinci at verdin diyen olursa herhalde o kişinin aklından şüphe ederim sevgili dostlar. Ben bugün neysem yarın da oyum, hiç değişmeyecek. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Bugün de en şanslı isimlerimi, yarın kuponumda olacak isimleri, hatta yarın bu altı tane attan bir tanesini, belki iki tanesini şablonuma da tek atacağım. Ve yarıştan çıkar, zaten yapacak bir şey yok. Bakacağız, izleyeceğiz, göreceğiz. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz WhatsApp üzerinden bu numaradan mesaj atarak yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olup bir ay boyunca Gazi heyecanlı, Sait Akson heyecanlı bizlerle yarış günleri V I P ailesinde kazanıp belki de sizlerin kaçırdığı yeri öğrenebilirsiniz. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı bekliyorum. Çok güzel yorumlar atanlar var. Elbet dengesiz insanlar da var ama onlara hemen basıyoruz, engeli geçiyoruz. Hayatımızın hiçbir noktasına koymuyoruz. E, o yüzden her zaman söylediğim gibi beğenileri unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni izleyen dostlarımdan özellikle rica ediyorum. İnşallah güzel bir gün olur Ankara yarışlarında. Bakalım bugün altıda kaç yapacağız? Dün altıda iki idi. Bakalım Ankara'da bizlere ne gelecek? altıda sıfır yaparsak da o heyecanla bekleyen dostlar artık e, yorum atmaya can atarlar diyelim değerli dostlar. Üçüncü koşuyla, ikinci koşuyla birlikte Yedili Plase heyecanı başlayacak Ankara yarışlarında. Yarışa baktığınızda Victor Wolves, Dombra, Royal Avşar gibi e, süratli isimler var. Skywolf, Göğüs Geren pozisyon alacaklar. Bir numaralı Göğüs Geren start aldığı son iki yarışında Gökhan Kocakaya'yı bulunca kendini de buldu. Bugün de sonlarda etkili gelip en azından ilk ikiden düşmemek için birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Royal Avşar yarış gördü. Üzerine de jokeyini aldı. En merak ettiğim atlardan, en azından ilerisi için sezon içinde altı ile on ikinci ay arasında bizlere lazım olacak bir at olacaktır değerli dostlar.
Üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan heyecanı başlayacak. on dört handikap mücadeleyi izleyeceğiz. Ankara sonrası geri alınıp beklenen ve çime çıkan. Çime çıkınca önce yedinci kalan, ardından kötü koşmasına rağmen yarışta yakın bitiren ve üzerine çok gidilmeyen, bugün bence kuvvetli kanattığını sahaya yansıtacak olan Rafia yavrusu. Anne Tizbe'yi verdi. E, Rafia Piramos'u verdi. Tizbe Burgaz'ı verdi. Böyle bir kanattığına sahip üç numaralı tiril tiril güzelce gelip Hışman Çizik'le altılı ganyanın ilk ayağında kazanan isim olabilir değerli dostlar. Bakalım nasıl bir yarış izleyeceğiz bu koşuda Ankara Barosu ve Avrupa Şehircilik Birliği koşusu sonrası. Geldik dördüncü koşu, on beş handikap dört ve yukarı Arapların mücadelesinde ise İzmir Adana sonrası Ankara çimine gelen, bu mesafeye yakın bir mesafede olmasa da e, bu mesafede daha önce İzmir'de bir yarışında, Bursa'da bir yarışında kazandığını hatırladığım e, üç numaralı Ustaoğlu. Geçen gün Mehmet Akyavuz Ustaoğlu'nu yokladı. Bugün bence üzerinden tam istediğini alma vakti gelmiştir. Özgünan Efruz çok değerli, çok kıymetli bir kağıttır. üç numaralı Ustaoğlu bence bugün Mehmet Akyavuz'da en şanslı olabilecek isimlerden biridir sevgili dostlar. Bakalım ne izleyeceğiz. Deste deste paralar da güller eşliğinde burada sizi bulsun değerli dostlar. Beşinci koşu Ankara Jandarma koşusu. Kısa vade sekiz mücadelede start aldığı son yarışında sekiz yüzlerde e, kapanınca belki de sonlarda onun cezasını çeken, hatta buradaki rakibi Aşık Bey'e geçilen, bugün bence ön tarafta hareketlenecek yarışta sonlarda değişen jokey Mehmet Akyavuz'da çok etkili gelmesini beklediğim altı numaralı Çelik Kalkan sevgili dostlar, etkili, güçlü, heybetli, kaliteli gelip iki bin on dokuzda kazandığı, iki bin yirmide kaybettiği yarışı iki bin yirmi birde tekrar kazanarak yaşlansam da ben buradayım diyebilir değerli dostlar. Geldik altıncı koşuya. Kısa vade dokuz üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde İstanbul'da yarış yaşamına üç yaşında başlayan, kazanan, ardından Ankara'ya gelen, bu rakipler yanında sekizinci kalsa da yarış içinde kırbaç dahi görmeyen, kendi halinde koşuyu bitiren o gün malumunuz Ahmet Çelik vardı üzerinde. Ahmet bazen gerçekten atları üzmüyor diyelim biz ona. üç numaralı Shine On Me bugün Gökhan Kocakaya'yla sonlarda ateş gibi gelebilir sevgili dostlar. En merak ettiğim atlardan biri. Buradan bir gazi bileti çıkabilir. Bakalım Shine On Me neler yapacak bu yarışta, hep birlikte izleyelim, görelim. Geldik yedinci koşu, maiden mücadele start aldı. İlk kum pist yarışında inanılmaz şekilde start çıkışı.
Tost olan, kavurmalı tost oldu neredeyse. Sonrasında yarışa kendini veren, çok gerilerde bekleyen, düzlükte etkili ataklarla gelen, bugün de ilk kez çim piste çıkacak olan dört numaralı Deniz Şövalyesi Ahmet Çelik'le start alacak. Aman Ahmet diyelim, üzme yarış severimizi, üzme bizleri diyelim. Kendini, gücünü Deniz Şövalyesi'yle bu koşuda göster. Yarış severi de kurtar. Yarın muhtemelen A G F çıkacaktır diye düşünüyorum. En azından adı var. E, A G F'de en yakın rakibi olur gibi inanıyorum. Bakalım ne izleyeceğiz. Son koşu kapanış mücadelesi. Start aldığı dört ay sonra gördüğü e, üç yarışı ölçü olmayan, özellikle bu yarışında çok uygun kilo, ilk kez bineceği jokey Mehmet Salih Çelik'le start alacak olan altı numaralı Kraliçe Elmas. Bugün gerçek gücünü kullanabilir. Ön tarafa yakın gidip etkili bir düzlük sprinti yaparak koşuyu kazanan isim olabilir sevgili dostlar. Aman ha, ne olur ne olmaz, siz yine son koşuda mezara girmeyin sevgili dostlar. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz, her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Hepinize şimdiden güzel bir gün diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Şans yanınızda olsun. Yorumlar için parmakları çalıştırmayı unutmayın. Birazdan hepinizin değerli yorumlarını bekliyorum. Hoşça kalın.